Arkadaşların iyi insanlar mı? Eğer bu soruya anında evet cevabını veremiyorsan bu video senin için. Ama arkadaşlarım şöyle özellikleri var. O yüzden birazcık iyi olmayabilir. Tam bitti. Demek ki iyi insanlar değiller. Demek ki bu soruya anında cevap veremiyorsun. Eğer arkadaşların iyi insanlar olsaydı bu soruya anında evet cevabını vermen gerekirdi. Eğer arkadaşların seninle kafa dengi insanlar olsaydı bu soruya anında evet cevabını vermen gerekirdi. Eğer bir insana güvenip güvenmediğini düşünüyorsan o insana güvenmiyorsundur. Eğer bir insanın iyi bir insan olup olmadığını, bir arkadaşının iyi bir insan olup olmadığını düşünüyorsan o insan iyi bir insan değildir. Genellikle. Ve bu çok üzücü bir durum. Yıllar öncesinde aynı soruyu bana sorsaydın, muhtemelen ben sana evet evet yani iyi bir insan, niye böyle bir soru soruyorsun ki? Sonuç olarak iyi bir insan olmasa arkadaşım olmazdı zaten derdim. Ama içten içe sorunun haklı bir soru olduğunu kabullenirdim. Ve verdiğim cevapta gerçekliği pek fazla yansıtmazdı. Yine de sana yalan söylerdim. Çünkü sırf yalnız kalmamak için benden kafa dengi olmayan, aşırı uzak bir insanla en yakın arkadaş olduğumu bilmeni istemezdim. Şimdi anlatacağım olay çocukluk yıllarıma kadar dayanıyor. 3 yaşımda sanırım tanışmışız. Öyle bir mevzu. Ve daha o zamanlar bir şeylerin farklı olduğu belliydi, biliyor musun? Yani o zamanlar nasıl anlayacaksın? 3 yaşındasın. Belliydi. Şu an ekranı koymayacağım muhtemelen ama çocukluk fotoğrafımız... Üf, konuşamadım. Çocukluk fotoğrafımıza bile baksan belliydi. Aradan yıllar geçti. 6-7 yaşında. Mesela çok iyi hatırlıyorum. Böyle bizim ailelerde arkadaş. İşte onlara gitmişiz falan. Yemek yiyoruz falan. Ispanak var yemekte falan. Ben yiyorum böyle uyum sağlayan bir çocuk. O böyle isyan ediyor. Çığırıyor falan. Yemeyeceğim etmeyeceğim diye. Aradan yıllar geçiyor. Bir tık daha ortaokul yıllarındayız. Ortaokul yıllarında bu sefer bana bir tane video gösteriyor. Gösterdiği video yetişkin bir video. Ben ne olduğunu anlamıyorum. Anlamadan geçiyorum. Peki anlatım bir şey değildi o yaşlarda çünkü 5. sınıf olduğumu varsayarsak pek fazla anlamadım bir şey. Sosyal medyada günümüzdeki gibi değil. Hani o zamanlar yaş biraz daha yüksek bu şeye erişmeden önce. Pek bir şey anlamadan geçiyorum. Hani diyorum insanlar bunu ne için yapıyor falan. Zevk için diyor falan. Bana olayı açıklıyor.
Aradan yıllar geçiyor. 9. sınıfta. Bir gün ben uyurken annem beni uyandırıyor. Kapımızın önünde bir sürü polis, bir sürü de ambulans var. Ne olduğunu soruyorum. En yakın arkadaşım. Ortak bir arkadaşımızı bıçaklıyor. Ve çocuk kendini zar zor kurtarıyor. 13. kattan en aşağı kata kadar. Merdivenlerden sürüklenerek muhtemelen. O şekilde gidiyor. En alt katı gelince bayılıyor zaten. O şekilde hayatını kurtarıyor. Olayın nereye gittiğini gördün değil mi? Yani sadece kötü bir arkadaşlıktı. Ama eğer ben arkadaşlığı kesmeseydim o kişi ben olacaktım. Bak olabilirdim demiyorum. O kişi ben olacaktım. Çünkü en yakın arkadaşı bendim. Ve zaten ben arkadaşlığı kesmeden önce o tarz olaylara maruz kalmıştım. Zaten kesmeden önce zorbalığın belirtileri vardı. En ufak bir olayda zaten zarar görecek olan kişi bendim. Bunu yaşayacaktım. Peki niye bir insan böyle olduğu biriyle arkadaşlığı kesmez ki? Ya sonuç olarak zarar görüyorsun. Seni zorbalıyor. Seninle alay ediyor. İyi bir şekilde gelişmeni istemiyor. Aslında basit bir cevap. Basit bir cevap var. Yalnızlık arkadaşlar. Yalnızlık. Etrafınızda pek fazla insan olmayınca gelip sizden aşağı insanlarla birlikte oluyorsunuz. Size zarar veren insanlarla birlikte oluyorsunuz. Ve bu da içten içe sizi tüketiyor. Ve bir yerden sonra o insana bağlanıyorsunuz. Çocukluk anılarınızı anlatıyorsunuz. Birlikte bir şeyler yapıyorsunuz. İşin sonunda o insanın değiştiğini görüyorsunuz. Belki de zaten hep öyleydi. Muhtemelen hep öyleydi. Ama siz yeni fark ediyorsunuz. Artık iletişimi kesmeniz gerekiyor. Artık öyle bir raddeye gelmişsiniz. Ama kesersem eğer bu ikiyüzlülük olmaz mı? Kötü bir şey olmaz mı? Sonuç olarak bir sürü anım var. Bir sürü şey yapmışız. Diyerekten bir müddet daha iletişimi sürdürmeye çalışıyorsunuz. En sonunda muhtemelen kırıcı bir anı yaşayaraktan sonlanıyor arkadaşlarınız. Bu yaşanmadan sonlandırabiliriz sorunu. Çünkü o anı geldiğinde çok geç kaldığınızı anlıyorsunuz. O zaman geldiğinde bunları önceden zaten bildiğinizi fark ediyorsunuz. Bu şeye benziyor. Eğer bilmiyorsan ben fizik okuyorum ve yaptığımız bazı deneyler var. Deneylerden birinde de mesela dünyaya çarpacak bir asteroidi sadece 1-2 derece değiştirerekten yeniden konumunu hesaplıyoruz. Sadece 1-2 derece değiştirerekten. Ve o 1-2 derece dünyaya gelene kadar asteroidin tamamen bambaşka bir yere gitmesine sebep oluyor.
Bunun aynısı tamamen arkadaşlıklar için de geçerli. Mesela en yakın arkadaşım kötü bir alışkanlığa başladı. Ve karakteri öyle kalmayacak. Bak belki bu duruma şaşırabilirsin ama yapmaz öyle bir şey. Kalmayacak. Sana bunu garanti ediyorum. Ben her seferinde farklı bir şeye inanmak istedim. Her seferinde tamam yani hani yaptı böyle bir şey ama değiştirmez herhalde, karakterini değiştirmez diye düşündüm. Her seferinde yanıldım. Her seferinde farklı farklı insanlar olup karşıma çıktılar. Ve bu zaman geldiğinde de bir karar vermen gerekiyor. Ya kendini seçeceksin ya da onu seçeceksin. Çünkü o karşındaki insan değiştiği zaman artık işten geçmiş oluyor. Artık o insanla bir bağın kalmıyor. Ortak bir noktanız kalmıyor. Konuşacağınız konular tamamen farklı oluyor. O bir iki derecelik açı artık kapanmaz bir dereceye geliyor. Ve karşındaki insanı değiştirmeye çalışabilirsin. Ama işin sonunda kaybeden sen olacaksın. Değişmeyecek. Sana bunu %99 garanti ediyorum. O insan değişmeyecek. Hala da aynı kalacak. Hala da aynı aktiviteleri yapmaya devam edecek. Hatta ve hatta şunu da garanti ediyorum. Sen hayatını değiştirmeye başladığın vakit, sen iyi alışkanlıklar edinmeye başladığın vakit buna üzülecek. Sen artık onunla birlikte oyun girmediğin vakit, onunla birlikte kafelere, barlara gitmediğin vakit üzülecek. Kendi hayatını değiştirmeye çalıştığın vakit, ders çalışmaya başladığın, efendime söyleyeyim kitap okumaya başladığın veya başka bir şey, spora başladığın vakit o buna üzülecek. Çünkü artık onunla birlikte oyun girmiyorsun. Artık onunla birlikte arkadaşlığınız olan asıl temel unsuru ortadan kaldırmış bulunuyorsun. Siz arkadaş değilsiniz. Siz sadece o bağımlının arkadaşısınız. Başka da bir şey değil. O bağımlılığı ortadan çektiğimiz vakit artık arkadaş kalmıyorsunuz. Artık sizi ortada tutan bir şey yok. Artık ortak konuşacak bir noktanız bile yok. Eğer bu konuda düşünüyorsan, ki bu konumda kalmanı hiç istemem. Hayatımın en zorlu yıllarıydı. Konuşmak istemediğim biriyle konuşmak istediğin zamanlar nasıldır bilirim. Kes gitsin. Hiçbir açıklama yapmak zorunda değilsin. Hiçbir açıklama yapmak zorunda değilsin. Gidip de açıklama yapma. Ama ben şuna baktım, bilimsel olaraktan şu daha faydalı, o yüzden kitap okuyacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Anlamayacak. Anlamayacak. Anlamayacağını sen de biliyorsun. Ama denemekten vazgeçmiyorsun çünkü sadece bir anda iletişimi kesersen garip olacağını düşünüyorsun. Bir anda iletişimi kesersen ve onlarla oyuna girmezsen garip olacağını düşünüyorsun.
Ama anlamayacak. Anlamayacak. Bu bir seçim meselesi. Kendini değiştirmek istemeyen birini değiştiremez. Bak, bu olayları bulduğundan beridir veya keşfettiğinden beridir veya hayatını iyi yolda idame ettirmeye başladığından beridir. Sen biliyorsun bunun ne kadar zor olduğunu. Sen bu yolda kalmaya çalışıyorsun. Atıyorum en basitinden. Sosyal medya bağımlılığının önüne geçmeye çalışıyorsun ama 3. gün uygulamayı yeniden yüklüyorsun. E peki bunu hiç keşfetmeyen birine bunu nasıl yaptırabilirsin? Daha kendin bu konularda zorlanıyorken bu konular hakkında hiçbir bilgisi olmayan ve pornografinin belki de prostat kanserine iyi geldiğini düşünen birine bunları nasıl anlatabilirsin? Anlatamayacaksın. Anlamayacaksın. İşin sonunda kendini tüketeceksin. Denemekte serbestsin. Tamam, denemekte serbestsin. İstediğini yapabilirsin. Ama işin sonunda beni anlayacaksın. İşin sonunda defalarca kez deneyeceksin. Ve umarım çok geç olmaz ya. Umarım bunu anladığım vakit çok geç olmaz. Ve bir an önce kurtulursun böyle insanlardan. Çünkü içten içe seni suçlu hissettirmekten başka bir işe yaramıyor bu insanlar. Spora gidiyorsun. Ve cidden spora gittiğin için üzülen insanlar var lan. Cidden bunun için üzülüyor adam. Onunla birlikte oyun girmediğin için, onunla birlikte vakit geçirmediğin için. Ha, kanka ama akşam geleceğin hakkında söz vermiştin. Niye gelmiyorsun? Çok sıkıcı bir insansın. Evet öyleyim. Öyleyim. Öyleyim çünkü hedeflediğim planlarım var. Çünkü yapmak istediğim şeyler var. Ben bu aydınlanmaya ortaokul yıllarında bir tık edindim. Pek sevdiğim bir çevre değil. O çevrenin de beni pek sevdiğini düşünmüyorum şahsen. Bisiklet sürüyorduk. Ve yokuş aşağı gidiyorduk, tamam mı? Yokuş aşağı giderken de önündeki çocuk bisikletle bir anda ani fren yaptı. Yokuş aşağı giderken. Ben arkadan çarptım. O hatalıydı. Ona rağmen çarptıktan sonra yere düştüm. Kolum böyle boydan boya yarılmıştı. Ve gelip bana dedikleri ilk cümle şu oldu. O jantın yenisini alacaksın. Böyle insanlarla arkadaştım. Sağlığımı düşünmeyen. Hani orada ölüp gitsem umrunda olmayacak insanlarla arkadaştım. Ve ben o kolum böyle boydan boya yarılmışken böyle kanıyor bildiğin. O bisikleti kilometrelerce taşıdım. Jantı yoktu çünkü. Ve bana vermişlerdi.
Kötüydü. Kötü zamanlardı. O an dedim ki hani ben bu insanlarla niye vakit kaybediyorum? İlk o an bu düşünceye eriştim. Bu insanlarla niye vakit kaybediyorum? Hani bu insanlar beni önemsemiyor bile. Beni önemsemiyor. Orada ölüp gitseydim, kolumu kırsaydım umrunda olmayacaklardı. Tek umrunda olan o orijinal jantları, başka da bir şey değildi. Tek umrunda olan oydu. O an iletişimi kesme kararı aldım. Sana rahatça söyleyebilirim ki hayatımda yaptığım en iyi karardı. Hayatımda verdiğim en iyi karardı. Umarım bu video bir tık daha kafandaki düşünceleri netleştirebilmiştir. Kendini değiştirmek istemeyen birini değiştiremezsin. Bunu ben çok geç anladım. Umarım sen de anlarsın. Yani bunu er ya da geç anlayacaksın. Ya şimdiden iletişimi keserek de anlayabilirsin. Ya da işin sonunda onlar senin iletişimi kesinceye dek. İki türlü de anlarsın. En azından hızlı davranan sen olmuş olursun. Çünkü bir yerden sonra o kadar farklı insanlar olacaksınız ki konuşacak ortak bir noktanız bile kalmayacak. Şu anda farklı insanlarsınız. Sadece bağımlılığın kurbanısınız. Kurbanısınız. Bağımlılık, aynı bağımlılıklara müktebirsiniz. O yüzden arkadaşsınız. Başka da bir şey değil. Seçim yapman lazım kısaca. Ya sen ya da onlar. Umarım kafandaki soru işaretlerini daha da netleştirebilmişsindir. Videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Ayrıca ilgilenmek istiyorsan kanalımın açıklamasına seslenme hizmeti veriyorum. <sighs> Umarım iyi video olmuştur. Ben bunları anlatırken yoruldum bir tık. Öyle. Gideyim de bugün spora. Bugün de göğüs günü. Aa, mutluyum lan. Göğüs günü. Evet. Bench. Oh, güzel. <laughs> Hadi kaçtım ben. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Ve ne olursa olsun unutma. Hayat yaşamaya değer. Sonraki günlerde görüşürüz efendim. Bay bay.